Merhabalar. Geçtiğimiz hafta ilk Scratch dersimize başlamıştık. Bu hafta yine ikinci dersi beraber yapacağız. Geçtiğimiz hafta yapmış olduğumuz kodlama çalışmasını da tekrar ederek yeni bir çalışma yapacağız sizlerle. Dilerseniz hemen başlayalım. Görmüş olduğunuz bu çalışmayı yapacağız. Bir tam ekran yapıp bayrağı bir tıklayalım. Neler yapacağımızı bir görelim. Bayrağı tıklayınca burada dans eden bir çocuk görüyorsunuz. Yine sağa ve sola giden bir gemi ve sağ üst köşede eklemiş olduğumuz güneş kuklasının sürekli olarak döndüğünü görüyorsunuz. Tam ekrandan çıkalım. Dosya menüsünden yeniye basıyorum ve yeni bir Scratch sayfası açıyorum. Şuradaki kuklamı silmek için kuklalar bölümünden kuklanın sağ üst köşesindeki çöp kutusuna bir kez tıklıyorum ve kuklamız siliniyor. Arka plana, şuradaki sahnenin arka planına yeni bir dekor ekleyeceğim. Onun için sahne bölümündeki yeni dekor seç butonuna bir kez tıklıyorum. Bakın burada birçok dekorum var. Yukarıda yine kategoriler bölümü var. Tümü, fantezi, müzik, sporlar, bina dışı, bina içi, uzay, sualtı, desenler gibi. Ben buradan bina dışını seçiyorum. Bina dışını seçtikten sonra Boardwalk, şu görmüş olduğunuz dekoru ekliyorum. Ve çift tıklıyorum. Bakın sahnemin arka planı değişti. Şimdi yeni bir kukla ekleyeceğim. Dans eden kız kuklası ekleyeceğim. Bunun için kuklalar bölümüne gelip yeni kukla seç butonuna bir kez tıklıyorum. Yine kategoriler bölümünden insanları seçiyorum. Bakın burada Cassie Dance diye bir kuklamız var. Buna tıklıyorum. Evet, kuklamız buraya geldi. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bu kuklanın ismini değiştirmek istiyorum ben. Kuklanın ismi şurada yer alıyor. Cassie Dance. Mesela bunu siliyorum. Klavyeden sildim. Ne olsun? Ayşe olsun. Bu kuklamızın ismi Ayşe olsun ve Enter tuşuna basıyorum. Peki bunu büyütüp küçültemez miyiz? Evet, bunu yapabiliriz. Bunun için şurada görmüş olduğunuz büyüklük yüz kısmı var. Buradaki sayıyı yüz değil de yüzü silelim. elli yapalım ve Enter tuşuna basalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi kuklamız küçüldü. Ama oldukça küçük küçüldü bu. Bunu yetmiş olarak değiştirelim ve Enter tuşuna basalım. Bu e, kuklanın da büyüklüğü ideal hale geldi.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz kuklanın çeşitli e, kılıkları var. Kostümleri var daha doğrusu. Yani evet bu tek bir Ayşe kuklasıdır ama Ayşe'nin elleri havada olabilir e, ya da başı sağa doğru yaslanmış olabilir, sağ eli e, yanda olabilir gibi çeşitli figürleri var. Biz buna kostüm diyoruz ya da kılıklar diyoruz. Bakın şu anda Ayşe kuklası seçiliyken kod kısmı şu, şuradaydı. Şuradaki kostümler menüsüne bir kez tıkladım. Kostümlere tıkladığım anda bu Ayşe kuklasının bir, iki, üç, dört tane kostümü var. Bunlar sırasıyla şu şekilde. Ve bunları birleştirdiğimiz zaman dans eden kız animasyonu oluşacak. Yani e, kostümler üzerinden kodlama yapacağız. Tekrar kod kısmına tıklayalım. Şuradaki kod kısmına geldim. Şimdi benim amacım neydi? Bayrağa tıkladığım anda e, bu Ayşe kuklası belirli saniye aralıklarla sonraki kostüme geçsin, sonraki kılığa geçsin. Tetikleyicimiz neydi? Bayrağa tıklatılınca, yeşil bayrağa tıklatılınca. Sol taraftaki menülerden hareket, görünüm, ses, olaylar, kontrol, algılama, operatörler, değişkenler ve blokların menüleri vardı. Olaylar menüsüne geliyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi bayrağa tıklatılınca kodunu alıp sağ tarafa sürüklüyorum. Sürekli, sürükledikten sonra bunun sürekli olarak dans etmesi için yine geçen haftadan hatırlayalım. Kontrol menüsünde yer alan sürekli tekrarla kodunu alıp yine sağa doğru sürüklüyorum. Ama bunların birleşmesine dikkat edelim. Bayrağa tıklatılınca sürekli olarak ne yapacaktı? Sonraki kostüme geçecekti ya da sonraki kılığa geçecekti. Şu Ayşe kuklası. Şimdi bu Ayşe kuklasının görünümü değişeceğinden dolayı diyelim ki ilk baş e, elleri yukarıdayken sonraki kılığı elleri aşağıda olabilir ya da sağ ayağı ileride olabilir. Görüntüsünün değişeceğinden dolayı arkadaşlar e, kılık değişimi görünüm menüsü içerisindedir. Yani mantık olarak da sizler ne yapabilirsiniz? Çıkarımda bulunabilirsiniz. Görünüm menüsüne gelelim. Görünüm menüsünde bakın kılıkla ilgili, kostümle ilgili kod hangisi bir bakalım. Sıradan şu şöyle inceleyelim. Kılığına geç var. Bir de sonraki kostüm var. Bakın kostümler demiştik. Buradaki sonraki kostüm kodunu alıp sürekli tekrarlanın içerisine atıyorum. Şimdi bir test edelim. Bayrağa tıklayalım.
Evet, bayrağa tıkladığım anda bu kız sürekli olarak sonraki kostüme geçiyor. Ama bunda şöyle bir mantık hatası var. Her bir kostüm arasında küçücük de olsa bir bekleme süresi eklenmeli ki birazcık mantıklı e, dans etmiş hale dönüşsün. Burada bakın her bir kostümün arasına bir saniye bekle kodunu alın. Bir saniye beklemek. Sizce hangi menünün içerisinde yer alabilir? Hareket, görünüm, ses, olaylar, kontrol, algılama. Evet, kontrol. Neden? Çünkü bir saniye bekle dediğimiz anda emir vermiş oluyoruz. Yani kontrol etmiş oluyoruz. Kontrol menüsüne bir kez tıkladım ve en yukarıda yer alan bir saniye bekleyi sonraki kostüm kodunun hemen altına sürüklüyorum. Şimdi bayrağa tıklayayım. Evet. Şu anda dans ediyor. Dilerseniz siz bu bir saniyeyi daha da küçük bir e, zamana dönüştürebilirsiniz. sıfır nokta beş olarak ya da sıfır nokta yedi olarak bu hale dönüştürebilirsiniz. Yine animasyonumuzda bayrağa tıklandığı anda ses dosyasının da çalınması gerekiyordu. Peki bunu nasıl yapacağız? Gelin onu bir inceleyelim. Yine Ayşe kuklasına yazacağız bu kodu. Bakın altına da yazabiliriz. Yeni bir kod bloğu da oluşturabiliriz. Ben sağ tarafa yeni bir kod bloğu açarak bunu yapacağım. Yine tetikleyicimiz yeşil bayrağa tıklatılınca olaylardan yeşil bayrağa tıklanıncayı alıp sağ tarafa sürüklüyorum. Daha sonra bu iş sadece, yani bu müzik sadece bir defa mı çalacak? İki defa mı? Üç defa mı? Evet, sürekli çalacak. O yüzden hangi kodu almamız gerekiyor? Kontrol menüsünden sürekli tekrarla. Bu sürekli tekrarla kodunu çok fazla kullanıyoruz arkadaşlar. O yüzden e, unutmayalım. E, sadece bir defa çalışması gereken projelerde olabiliyor. Ama genellikle bizim çalışmalarımızda sürekli bir döngü ya da hareket var ise sürekli tekrarlayı alıyoruz. Bakın bayrağa tıklandığı anda ses dosyasının çalmasını istiyorduk. Sizce ses yani müzik hangi menü içerisinde yer alabilir? Evet, burada bulunan ses menüsünde. Ses menüsüne tıkladım. Tıkladığım anda ses menüsüne ait kodlarımız burada yer alıyor. İleriki derslerde bu kodların hepsine yönelik uygulamalar yapacağız. Ama öncesinde şuna bakalım. Dance Around sesini bitene kadar çal, Dance Around sesini başlat gibi e, kodlar var. Burada Dance Around e, sesini bitene kadar çal kodunu alıp sürekli tekrarların içerisine bırakıyorum. Şimdi bir test edeyim. Bayrağa tıkladım. Evet.
Şu anda kız kuklası sürekli olarak dans ediyor ve arka planda ses çalıyor. Dikkat ederseniz müzik bittiği anda yeniden başladı. Eğer ki şu sürekli tekrarla kodunu koymasaydık sadece müzik bir defa çalacaktı. on beş saniye sonrasında ise müzik çalmadan kız hareketlerine devam edecek. Şu kodları büyütüp küçültebilirim ekranımda. Bunun için şunu da göstereyim. Şurada artı butonuna bastığım anda kodlar biraz büyüyecektir. Gördüğünüz gibi. Şöyle de yapabiliriz. Daha net görmemiz için. Tabii eksiye basarsak. Heh, tamam. Şimdi ilk etaptaki kodumuzu, kuklamıza ilişkin kodları bitirdik. Gelelim ikinci e, kuklamıza. İkinci kuklamız arkadaşlar bir güneş yapacağız buraya. E, güneş kuklası ekleyeceğiz. Yine sağ alt köşeden yeni kukla seç butonuna bir kez tıkladım. Ardından güneş. Güneşi bulalım. İngilizce sun'dı. S harfi alfabetik sıraya göre diziliyor. Evet, şurada gördük. Sun kuklasını ekledik. Evet, bu yine oldukça büyük. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Bunu küçültebiliriz. Küçük, küçültmek için ne yapıyorduk? Büyüklük bölümüne gelip yüz yazan değeri istediğimiz kadar küçültüyorduk. Ben bunu bu sefer kırk yapayım. kırk yazdım ve Enter tuşuna bastım. Ve sağ üst köşeye koydum. Bu animasyonumuzda güneş ekledik ve güneşin sürekli olarak sağa doğru dönmesini istiyorum. Böyle bir fikir geldi aklıma. Yani özellikle bu farklı kodları kullan, farklı kodların kullanımına yönelik çalışmalar yapıyorum ki ileriki derslerimizde bunları birleştirerek daha özgün çalışmalar yapabilirsiniz. Hayal ettiğinizi gerçekleştirme anlamında bu kodları kullanacaksınız ve en fazla kullanılan kodları da göstermek istiyorum size. Yine bakın şu anda Sun yazıyor. Ne yapacağım? Öncelikle e, bunun büyüklüğünü küçülttüm. Büyüklüğünü birazcık küçülttüm ve kuklanın ismini şurada Sun yazan yere güneş yazayım. Ve Enter tuşuna basayım. Şu anda güneş kuklam seçili. Hem buradan anlıyorum hem de şuradan anlıyorum. Ve güneş kuklasında herhangi bir kod henüz yazmadım. Buradaki mantık da şu. Bayrağa tıkladığım anda güneşim sürekli olarak sağa doğru dönmesini istiyorum.
Evet, olaylar menüsüne geldik. Yeşil bayrağa tıklanıncayı sağ tarafa doğru sürükledim. Dediğim gibi sürekli dönmesi gerektiğinden dolayı kontrol menüsünde yer alan sürekli tekrarla kodunu alıp sağ tarafa doğru sürüklüyorum. Bakın dönmek, sağa doğru dönmek, dönmek ne ile alakalı olabilir? Hareket, görünüm, ses gibi şöyle menüleri incelediğimiz zaman evet, hareket menüsüyle alakalı. Hareket menüsüne geldik. Hareket menüsünde yukarıda on adım git, sağa doğru on beş derece dön, sola doğru on beş derece dön gibi ifadeler var. Burada sağa doğru, sağa doğru on beş derece dön kodunu alıp sürekli tekrarların içerisine bırakıyorum. Şimdi bayrağa tıklayayım ve hatta tam ekran yapayım. Evet, burada çok hızlı bir şekilde dönüş sağlandı. O zaman bu on beş derece dönü arkadaşlar birazcık küçülteyim. Birazcık değil, hatta bayağı küçülteyim. on beş rakamını silip bunu iki olarak değiştiriyorum. Şimdi tam ekran yapayım sağ üst köşeden ve bayrağa tıklayayım. Evet, çok güzel. Güneşimiz de sağa doğru iki derece e, açıyla, hızla daha doğrusu dönmeye başladı. Animasyonun bitmek üzere, yani bu hafta e, kız kuklasında ve güneş kuklasında olan kodları yaptık sizlerle. Farklı olarak yine ses dosyası ekledik. Sonraki kostüme geçtik. Yine güneşte ise derece dön dedik. Bakın şurada bir denizimiz var ve ben bu denizin yüzeyinde bir geminin sağa ve sola doğru gitmesini istiyorum. Bir önceki dersinde küçük bir tekrar mahiyetinde olacak bu. Yeni bir kukla ekliyorum bunun için. Kuklaya tıkladım. Yine burada e, menülere bakıyorum. Taşıtlar diye bir menümüz yok. Ama ben gemiyi bulmak istiyorum buradan. Evet. Evet, İngilizce'de sailboat. Şuradaki gemimizi alıp buraya koyuyorum. Ama oldukça büyük. Yine bunu küçülteceğim. Öncelikle kuklanın ismini değiştireyim. Kukla yazan yere gemi yazayım ve Enter tuşuna basayım klavyede. Daha sonra büyüklüğünü yüzde yüz değil de elli olarak azaltayım ve Enter tuşuna basayım. Daha sonra gemimizin üzerinde Tıklayıp sağ tarafa doğru sürükleyeyim. Arkadaşlar benim amacım şu. Bayrağa tıkladığım anda gemim sürekli olarak sağa ve sola doğru gitmesi. Ama yavaş gidecek tabii ki. Bakın şu anda gemim seçili. Kenarlarında mavilik var. Yine aynı şekilde kod ekranında herhangi bir kod yok ve sağ üst köşede şurada gemi simgesi var. Tetikleyicim neydi? Olayı başlatan kodum. Olaylar menüsünden bayrağa tıklatılınca. Sadece bir defa mı gemi ilerleyecek ya da iki defa mı, üç defa mı yoksa sürekli mi? Evet, sürekli. Onun için kontrol menüsünden sürekli tekrarla kodunu alıp tıklatılıncanın hemen altına sürüklüyorum. Bunun hareket etmesi lazım bu geminin. Sağa doğru hareket etmesi lazım. Hareket etmek. Evet, hareket menüsünde burada en yukarıda yer alan on adım git kodunu alıp hop buraya doğru sürüklüyorum. Şimdi bir test edelim. Bayrağa tıklayalım ve sadece gemimize odaklanalım. Evet. Bayrağa tıkladığım anda gemim çok hızlı bir şekilde sağa doğru gitti ve geri gelmedi. Burada kenara geldiysen sek komutunu almadık şu an için. Onu alacağız. Hareket menüsünde yer alan kenara geldiysen sektir kodu var. Bunu alıp on adım gidin hemen altına sürüklüyorum. Ve bir anlamda ışınlanmış gibi oldu. Çok hızlı gitti yani. Buradaki on adım git koddaki rakamı ise onu silip yerine bir yazıyorum. Şimdi bayrağa tıklayayım. Evet, hatayı gördük. Kenara geldi. Evet, e, bir adım gitti. Kenara geldiği anda sekti, geri döndü ama e, yüz seksen derece ters bir şekilde geri döndü. Geçen haftadan hatırlayın arkadaşlar. Bunun için ne yapmıştık? Buradaki yönü, bakın şu anda gemideyim. Gemideyim. Gemi seçili. E, şuradaki yön kısmına gelip yöne tıklayıp tıkladıktan sonra buradaki geminin ters dönmesini engellemek adına yöne tıklayıp şuradaki yüz seksen derece dön kodu değil de her yöne doğru dönmesi değil de hemen yanında bulunan sadece sağ ve sola dönmesi için bu ayara bir kez tıkladım. Şimdi bayrağa tıklıyorum.
Gördüğünüz gibi gemimiz sadece sağa ve sola doğru hareket etti. Evet. Bugünkü dersimiz bitti arkadaşlar. Bu çalışmanın benzerini de sizlerin mutlaka evde yapmasını istiyorum. Ee, ve önümüzdeki hafta yeni kodlama çalışmasıyla çok güzel etkinliklerimize devam edeceğiz. Ama mutlaka tekrar edelim. Benzerini de yapabilirsiniz. Aynısını da yapabilirsiniz. Yeni kuklalar da ekleyebilirsiniz. Yeni kuklaları hareket de ettirebilirsiniz. Hayal gücünüze bağlı olarak istediğiniz çalışmayı yapabilirsiniz. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.